Merhaba sevgili terazi burçları, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle direkt vakit kaybetmeden videoma geçmek istiyorum. Bugün terazi burcu bakacağız. 15 Haziran ve 30 Haziran aralığı bakalım terazileri neler bekliyor. Terazi burçları hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Renkleri mavi, pembe, uğurlu taşları safir, uğurlu günleri cuma, uğurlu sayıları 6'dır. Terazi burçları Venüs'ün yönetiminde oldukları için güzellik aşığı burçlardır. Dış görünüşlerine çok dikkat eden burçlardır. Zerafetli burçlardır teraziler. Disiplini seven burçlardır. Kesinlikle yönetimde olan, yönetimi seven, hani yönetime gelmeyen, baskıya gelmeyen burçlardır terazi burçları. Özgürlüklerine düşkündür teraziler. Biraz kararsız burçlardır. Ciddi konularda mutlaka birilerine danışma gereği duyar teraziler. Adaletli burçlardır. Biliyorsunuz terazini temsil eden kelime adalettir. Tarotta da adalet kartı temsil ediyor terazini. <clears throat> Çok adil burçlardır terazi burçları. Terazi burçları hava gruplarıyla iyi anlaşır. İkizler, kova, terazi. Teraziler aslan, ateş grupları koç, aslan, yaylarla iyi anlaşır. Teraziler kısmen sıkıntı yaşar. Toprak gruplarından boğa ile iyi anlaşır. Çünkü boğanı da Venüs yönetiyor. Toprak gruplarından Başak ve Oğlak'la kısmen sıkıntı yaşayabilir ve su gruplarıyla biraz sıkıntı yaşayabilir arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, yükselen burçlar burçlarımızın üzerinde çok etkilidir. Onun için burçlarınızı dinlediğiniz zaman mutlaka yükselen burcunuzu da dinleyin canlarım. Ona göre karar verin. Şimdi terazilere bir genel bakım yapacağım. Bakalım 15-30 Haziran aralığı neler bekliyor terazileri. Sonra detaylı açılım yapacağım canlarım. Bu arada arkadaşlar özel bakım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yurt dışına kampanyam devam ediyor. %50 indirim kampanya. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Şimdi terazi burçlarını gördüğünüz gibi duygusal hayatlarında biraz kırgınlıklardan bahsediyor. Yeni başlangıçlar yapabilir terazi bazı konularda gördüğünüz gibi özellikle duygusal konularda kararsız kaldığını gösteriyor. Nasıl bir kararsızlık ben size söyleyeyim arkadaşlar. İlişkime devam mı edeyim yoksa bitirip yeni ilişkimi başlayayım. Bunun kararsızlığını yaşadığından bahsediyor terazi burcunu. Yani ilişkide çok zorlandığını gösteriyor gerçekten terazilerin. Şimdi Genel bir bakımdan bakarsak teraziler biraz yalnızlığa çekilmiş olarak gösteriyor. Teraziler biraz ihanet yemiş olarak gösteriyor. İhanet sadece aşktan ve özel hayattan bahsetmiyorum. Genel hayatlarında, iş hayatlarında da olabilir. Bundan bahsediyor kartlar. Duygusal olarak özgür, özgür. Şu anda kendilerini biraz sakinliğe çekmişler. Yani kendileriyle ilgilenme, kendilerine vakit ayırmaya adamış olduklarını gösteriyor terazi burçlarını. Maddi konularda kesinlikle olumlu gösteriyor terazileri. Mahkemesi olan terazi burçlarına uzlaşma gösterdi arkadaşlar. Olumlu gösterdi. Mahkemesi olan terazi burçlarına kesinlikle mahkemeden güzel bir haber geleceğini gösteriyor. Genel açılımda bunlar çıktı. Şimdi terazi burcu bir detaylı aşk bakacağım arkadaşlar. Bakalım neler var, neler bekliyor terazi burçlarını. Bu atan kartları açmam lazım. Kendine attı kartlar. Evet. Devam edelim. Güzel gösterdi. Yeniliklerden bahsediyor sevgili terazi burçları. Hayatınıza yeni birileri girebilir. 2, 4, 6. Yeni birileri girebilir hayatınıza. Kesinlikle yeniliklerden bahsediyor kartlar. Dediğim gibi biraz kararsız terazi. Burada da kararsız olduğunu gösteriyor. Şimdi yeni toprak grubundan bahsediyor. Ağırlıklı 2, 4, 6, 7. Evet. Şimdi toprak gruplarına bir bakalım. Ateşlerden yeni ateş grubu Koç Aslan Yay ve yükselen Koç Aslan Yay olan partnerlerinizin enerjisini verdi. Yeni ilişkiye başlamak isteyen de yeni ilişki peşinde olan terazilere bu kartları çıkardı. Koç Aslan Yay, yükseleni Koç Aslan Yay. Şimdi hava gruplarıyla terazi burcunu biraz karmaşık gösteriyor. Hava demişim, toprak. Boğa Başak Oğlak ve yükselen Boğa Başak Oğlak olan partnerlerinizle arada bir hüzün, bir ayrılık söz konusu. Bu ayrılık mesafe ayrılığı da olabilir. Mesafeden yana olan ayrılıkta biraz, evet, kesinlikle yolu gösterdi. Mesafe olarak uzakta olan partnerinizle yana biraz üzgün gösterdi terazileri topraklarla. Şimdi terazi burcunun bayağı bir ağırlık aldığını gösteriyor. İlişki konusunda genel anlamda terazi burçlarını ilişkiden yorulmuş olarak gösteriyor. Çünkü ilişkinin tüm ağırlığı terazinin üzerinde olduğunu gösteriyor. Hangi burçlarla yine topraklara ağırlıklı veriyor? Boğa, Başak, Oğlak. Şimdi bu burçlarla terazilerin arasındaki sıkıntı, anlaşmazlık var mı? Var. İnatlaşma söz konusudur. Ama sallantılı giden bu ilişkide kesinlikle ciddi şekilde ayrılık görmüyorum. Çünkü duygusal olarak partnerlerin birbirine bağlı olduğunu gösteriyor. Şimdi geçelim su gruplarına.
Terazi burçlarını havadan yana aldığı ciddi zarardan bahsediyor. İkizler, Kova, Terazi ve yükseleni İkizler, Kova, Terazi olan partnerler ve eşleriyle aralarında sıkıntı olduğunu, sürtüşme olduğundan bahsediyor kartlar. Kesinlikle kargaşa ve üçüncü kişilerden bahsediyor. Terazi böyle bir yalnızlığa çekilmiş olarak gösteriyor. Sanki karşı tarafı bir baskısına maruz kalmış olduğunu gösteriyor. Bu evli olan teraziler için de tabii ki sevgili olan teraziler için de geçerlidir arkadaşlar. Bu dönem ne zaman düzelebilir diyor. Ayın 20'sinden sonra Yengeç burcunun döneminden bahsediyor kart. Bu dönemde terazi burçlarının genel terazilerin aşk hayatında normalleşmeden bahsediyor. Evli olan terazilerin de hayatındaki normal ve normalleşmeden ve barıştan bahsediyor. Ayın 20'sinden sonra, Haziran 20'sinden sonra. Ama bazı terazileri evlilikte kesinlikle bir kaygılı gösteriyor. Bir sallantı, bir hüzün söz konusu, bir beklenti var ama beklentisini alamadığından bahsediyor. Şimdi terazi burçları ayın 20'sinden sonra aşk hayatınızdaki olası olan değişikliklerden bahsediyor. Küs olan teraziler var ise, yalnız olan teraziler var ise kesinlikle olumlu gösteriyor. Yeni teklifler alabilirsiniz. Beklemediğiniz bir değişiklikler olacağından bahsediyor kartlar. Şimdi bir şöyle devam edelim bakalım neler çıkacak. Ateş grupları Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan partnerlerinizle karşılaşma, evlilik teklifi, aranızda olan olumsuzluklarla ilgili dengeyi tutturma, aranızdaki bir ilişkide bir sorun ve üçüncü kişi varsa kesinlikle bunun ortaya çıkması ve ilişkinizin dengede olacağından bahsediyor. Ani bir teklif alabilirsiniz. Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan partnerinizden teklif alabilirsiniz. Terazi bu teklifin karşısında biraz ikilemde kalacağını gösteriyor. Ama kesinlikle en güzel enerjiyi Koç, Aslan, Yay ve yükseleni Koç, Aslan, Yay olan partnerlerinizden gösteriyor. Onlarla aranızda hiçbir sıkıntının olmayacağından bahsediyor kartlar. Şimdi su gruplarında neler var bir bakalım. Su gruplarıyla da sıkıntı yaşayacağınızı görmüyorum ama ilişkide bir sallantı, bir kaygı var diyor. Yengeç, balık, akrep ve yükseleni yengeç, balık, akrep olan partnerlerinizle sıkıntı yaşadığınızı ama bu sıkıntının kesinlikle Terazini çok ciddi kaygıya düşürdüğünden bahsediyor. Aradaki problemin çözüleceğinden bahsediyor. Çözecek olan kişi de teraziyi gösteriyor. Yani su gruplarıyla aranızdaki problemi, soğukluğu ve adaletsizliği kesinlikle çözecek olan kişi terazidir. Genel olarak aşktan yana ayın 20'sinden sonra barış, terazilerle ilgili yeni teklifler ve yeni başlangıçlardan bahsediyor kartlar. Şimdi terazi burcuna bakalım arkadaşlar. Kariyer ve maddiyat bakacağım. Bakalım terazileri kariyer ve maddiyatla ilgili neler bekliyor. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir emek sarf ediyoruz. Emeğimizin karşılığında kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bakalım maddiyat ve kariyerle ilgili neler var veya neler olacak. Evet. 3, 4, 5. Şimdi terazi burçlarını 6. Terazi burçlarını iş, kariyerle alakalı iş yerlerinde olmuş olan sıkıntıdan bahsediyor. Terazini biraz düşündürüyor bu. Terazi iş değişikliği yapabilir. Kesinlikle ayın 18'inden sonra işle alakalı durumlarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. İşin içerisinde bir sıkıntı veya kurumda bir sıkıntı olduğunu veya sizin üzerinizde bir baskı hissettiriyor kartlar bana. Bu baskıyla alakalı bir iş değişimi yapabilirsiniz veya çabanız bu baskıdan kurtulma ve bu üzerinizde olan bu etki neyse onu ortaya çıkarmak. Sevgili terazi burçları işle alakalı biraz üzüntü ve sıkıntılı dönem gösteriyor. 18 ile 21'i arasındaki süreye dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi parayla alakalı da terazi burcunun bir para kaybı yaşadığını gösteriyor ama kesinlikle ayın 23'ünden sonraki süre içerisinde yeni işler, yeni başlangıçlar, kesinlikle güneş kartı muazzam bir karttır. Yeni iş başlangıcı yapabilirsiniz. Ani bir değişiklikten bahsediyor kart. Olumlu mudur? Kesinlikle olumludur. Talih çarkı ile beraber çıkan değnek kraliçesi diyor ki muazzam bir başlangıç, yükseliş, terfi alabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz para var ise, uzun zamandır beklediğiniz bir satış var ise veya beklediğiniz işle alakalı bir haber var ise, ortak iş yapmak istediğiniz bir proje varsa bunun hayata geçireceğinizden bahsediyor sevgili teraziler. Çok olumlu kartlar çıkardı gerçekten. Şimdi mahkemesi olan teraziler, adli davası hiç fark etmez, herhangi bir davası olan terazi burçlarına kesinlikle adaletin ve hakkın sizden yana olduğundan bahsediyor. Duygusal olarak mahkemesi olan, yani boşanma olarak mahkemesi olan terazi burçlarını biraz zor bir dönemden geçeceğini ama kesinlikle rahatlıkla bu mahkemeyi sonlandıracaklarından bahsediyor kartlar. Yeni teklifler var sevgili teraziler. Her türlü işin içinden çıkacağınızı gösteriyor. Tamam, zor bir dönem geçirmişsiniz, doğrudur ama bu zor dönemin bitişi ayın 3. yarısı 20'sinden sonraki sürede gerçekten muazzam yeniliklerden bahsediyor. Yeni başlangıçlar, yeni yol yapabilirsiniz. Bitiş ve yeni bir başlangıçtan bahsediyor kart. Maddiyatla ilgili, işle alakalı, değişimle alakalı, yeniliklerle alakalı kesinlikle rahatlayacaksınız sevgili terazi burçları. Kılıç Kralı sizi temsil eder sevgili teraziler. Ve burada bir nazardan bahsediyor kartlar. Üzerinize bir ağırlık, bir baskı, bir nazar olabilir. Bunun dışında olumsuz hiçbir şey görmüyorum sevgili terazi burçları. Birikim yapmaya başlayacağınızdan bahsediyor ve kesinlikle yoldan bahsediyor kart. Yeni başlangıçlar, yeni iş başlangıçları, yeni teklifler, yeni branş değişikliği veya terfi alabilirsiniz sevgili teraziler. Çok olumlu gösterdi gerçekten. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.